İlçe merkezindeki Macaron mevki olarak bilinen bölgede sular tarihi cadde ve sokakları adeta Venedik'e döndürürken bu cadde ve sokaklara bakan evlerde ikamet eden sakinlerin evlerinde mahsur kaldıkları belirtildi. İlçede deniz seviyesinin altında bulunan bir bilardo salonuyla bir kıyafet atölyesinin aşırı yağışlar nedeniyle sular altında kaldığı ve bu işyerlerinde ciddi maddi kayıpların oluştuğu da gelen bilgiler arasında. Aşırı yağmur nedeniyle tıkanan menfez ve rögarların taştığı gözlenirken ilçede bazı aydınlatma direklerinin aşırı yağış nedeniyle patladığı kaydedildi. Yağış nedeniyle ilçe merkezinde bulunan semt pazarındaki bazı pazarcı esnafının satışa sundukları malların zarar gördüğü belirtilirken ilçenin tek ana arteri olan Atatürk Caddesi'nde araçların zaman zaman ulaşım konusunda ciddi sorunlarla karşılaştıkları dikkatlerden kaçmadı. Sabah saatlerinde başlayan yağışın metrekare başına kırk kilogram sınırını aştığı ve yağışların önümüzdeki dört gün süresince yer yer şiddetini arttıracağını belirten meteoroloji yetkilileri vatandaşları yağışlara karşı uyarmayı da sürdürüyor.